Peri Hanım, şimdi göstereceğim sana görgüsüz ayı nasıl olurmuş.
Demek böyle Şaban ağam. Peki benden ne yapmamı istiyorsunuz?
De bakalım Ali Bey kardeşim, benden adam olur mu?
Aman efendim estağfurullah, o ne demek?
Yo yo, doğru söylüyorum. Şöyle Peri Hanım'ın istediği gibi medeni, oturmasını kalkmasını, konuşmasını bilen biri olabilir miyim?
Vallahi bilmem ki Şaban ağam, o sizin yeteneğinize bağlı.
Bende yetenek var. Peki ne yapacağız?
Size İstanbul'dan en iyi hocaları getiririm. Her gün muntazaman dersler alırsınız. Sanırım bir yıl içinde tam istediğiniz gibi olabilirsiniz.
Yani bir yıl sonra görgülü ayı mı olacağım?
<laughs> Estağfurullah.
Yo yo, ayı her zaman ayıdır. Hiçbir masraftan kaçınma. Hemen getir hocaları. Mektebe başlıyoruz.
Baş üstüne ağam.
Yemek yemek bir sanattır Şaban Bey.
Yok canım. O zaman ben büyük bir sanatçıyım. Aklıma estikçe yerim.
Afiyet olsun. Ama her yemeğin ayrı bir yeniş şekli vardır. Değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet efendim.
Örneğin çorba nasıl içilir?
Vallahi çorba işte böyle içilir.
Aa, hayır, lütfen kaşıkla. Olmaz. Höpürdetmeyin, çok ayıp. Sessizce. İşte böyle alacaksınız yudumunuzu. Yavaş yavaş, kibarca. Değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet efendim. Böyle bir saatte içersek çorba soğur ya.
Şaban ağam, hocanın dediklerini dinlemezsen bir adım ilerleyemeyiz.
Değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet efendim. Dinleyelim bakalım.
Çorbayı kaldıralım.
Kaldıralım ama daha bitmedi bu.
Tavuk gelsin. Örneğin, diyelim bir ziyafettesiniz. Tavuk nasıl yenir? Kopya çekmek yok. Nasıl yenir?
İşte böyle.
Aa, hayır olmaz. Sizinle işimiz var anlaşılan. Böyle çatal bıçakla ufak parçalara ayıracaksınız. Ve kibarca yiyeceksiniz.
Nasıl oluyor mu hocam?
Ağzında lokma varken konuşulmaz.
Yuttum. Konuşabilir miyim öğretmenim?
Evet, buyurun.
Teneffüse çıkabilir miyim? Çişim geldi.
Ah, sofradan kalkılmaz.
İyi öyleyse ben de buraya ederim.
<laughs>
FRANSIZCA dersimize önce sayıları öğrenmekle başlıyoruz. Monsieur, bir, un.
Ön.
Oui. İki.
Arka.
No, arka.
Ya bir ön iki arka değil mi?
Oh, monsieur, iki, deux.
Hocanı dinle. Deux.
Deux, oui, oui, oui.
Deux.
Üç, trois.
Truva.
Oh, no trois.
No truva.
Trois.
Yok no truva. Sen ne karışıyorsun? Karışma.
Yok, trois, trois.
Truva.
Ah, oui, oui. Dört, quatre.
Bana mı dedi? Ne dedin sen?
Ah, mille pardon, monsieur ŞABAN. Répétez, s'il vous plaît. Quatre.
Sensin katır.
Oh, no. Quatre, quatre.
Bana bak. Bana ikide bir katır deyip durma, bozulurum ha.
Oh, mille pardon, monsieur ŞABAN. Répétez, s'il vous plaît. Quatre.
Ya bir kelime anladımsa Arap olayım.
Hocanın dediğini tekrar et. Quatre Fransızca'da dört demek.
Ha.
Oui.
Katır.
Ah, benim gibi söyleyin lütfen. Ağız aynen böyle. Katır.
Katır.
Oh, bravo.
Bravo. 40 yıllık katır oldu katır.